Dünyanın en iyi iki futbolcusundan biri olarak kabul edilen Cristiano Ronaldo, Portekiz'in Slovakya ile oynayacağı maç öncesi önemli açıklamalarda bulundu. Ronaldo, Euro iki bin yirmi dörte katılım hakkında gazetecilerle bir araya geldi ve kariyerinin dönüm noktası olan sekiz yüz ellinci golünü, Messi ile olan rekabetini, yeteneklerini, Suudi Arabistan'a transferini ve daha birçok konuyu ele aldı. Ronaldo, sekiz yüz ellinci golüne ulaşmasıyla ilgili olarak, "Bu benim için tarihi bir an, bu rakamlara ulaşabileceğimi hiç düşünmemiştim ve bu benim için büyük bir sürpriz oldu, ancak ben daha fazlasını istiyorum, bu başarıya ulaşmamda katkıda bulunan herkese teşekkür ederim, şeklinde konuştu. Lionel Messi ile tarihe damga vuran rekabeti hakkında da konuşan Cristiano Ronaldo, "Rekabet sona erdi, güzeldi, İzleyenler beğendi, Cristiano Ronaldo'yu seviyorsanız Messi'den nefret etmenize gerek yok. İkimizde de çok iyiydik ve futbol tarihini değiştirdik, dünyanın her yerinde saygı görüyoruz, en önemli şey bu, gördüğüm kadarıyla gayet iyi durumda, devam ediyor, daha önce de söyledim, on beş yıl aynı sahneyi paylaştık ve sonuçta arkadaş demiyorum ama biz profesyonel meslektaşlarız ve birbirimize saygı duyuyoruz, ifadelerini kullandı ve şu sözlerle cümlelerini noktaladı, Arabistan Ligi'nde oynamak normal, bir Al Nassr oyuncusu olarak bunun olacağını biliyordum. Bu bir değişikliği değiştirmek bir ayrıcalık, bir ülkenin kültürü ve futbolu, harika yıldızlara sahip olması beni gururlandırıyor, öncü oldum ve bununla gurur duyuyorum.